Selam herkese. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda böyle düşük kaliteli bir fısıldama videosu olsun istedim. Böyle bir lo-fi whispering videosu olsun. Çünkü bayağıdır whispering çekmiyordum. Bayağıdır dediğim cidden bayağıdır bu arada. Hani son attığım video 2 hafta öncesinden falan ve ondan önce bir 3 aylık neredeyse boşluk var. Hayatım kaydığı için video çekemedim, kusura bakmayın. Ben de çok istiyordum. <laughs> Çünkü burası çok kafamı dağıtıyor. Hani gelip konuşmak falan. Ama gerçekten hayatım kayıyordu yani. Ah yani boş verin, neyse, hiç oraları düşünmeyelim. Çünkü bitti. Geçti gitti. Anyway, sonunda thank God yani, teşekkürler Allah. Şimdi bu videoda son zamanlarda aldığım mangalarla ilgili konuşmaya geldim. Ama ondan önce size tırnaklarımı göstereceğim. <laughs> Geçen gün yaptırdım. Nasıl sizce? Geçen sene yazın tekrar bunlardan yaptırmıştım Barbie filmi çıkmadan önce. Ve o zaman çok mutluydum ve tekrar yaptırmak ve vibe'ı tekrar yaşamak istedim çünkü kendi burcuma rağmen böyle şeylerden çok hoşlanıyorum. Kimsenin burcunu yargılamıyorum, yanlış anlaşılmasın. Şimdi mangalardan bahsedeceğim tabii ki ama önce bir saniye size bardağımı da göstermek istiyorum. Bu bardağı ben Instagram'da görmüştüm. Ve bir anda reklam olarak karşıma çıktı ve ben kupa toplamayı çok seviyorum. Bu sözün anlamını hiç bilmiyordum. Aldığımda aslında, sipariş verdiğimde en azından üzerinde "You gave me a rare woman and I love her well" yazıyor. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam Outlast diye bir diziden. Ama ben bunu biraz kendime yorarak almıştım. Yani arkasında hiçbir amacım yok ama sonra tabii ki Outlast mıydı yanlış hatırlamıyorsam. Umarım doğru dizidir. Onu izleyen bir arkadaşıma sorduğumda iyi ki almışsın falan dedi. O yüzden yani it's a win-win sanırım. Şimdi neyse, mangalara geçmeden önce bunların fiyatı ne? Bunların fiyatı ne arkadaşlar? Ne yani bunların fiyatı? Geçen sene bak gerçekten normal fiyatı 36 iken indirimli 24 liraya aldım hatırlıyorum BKM'den. Tamam. Durum belli, ortalığın durumu, ekonominin durumu belli ama yani yuh ya gerçekten. Hani şunun bir tanesini 120 liradan 90 liraya aldım ya. Ya böyle bir şey olamaz. Ben şu an var ya, eğer şu an seri yapmaya falan çalışıyorsanız gerçekten çok zor. Çünkü yani özellikle öğrenciyseniz ve düzenli bir geliriniz yoksa ve bu serilere sonradan başladıysanız falan gerçekten çok zor yani. Ben Attack on Titan'a falan bayağı önce başlamıştım. Yani 2021 gibi falan. Daha önce izliyordum. 2013 gibi izlemeye başladım ama o zaman öğrenci olduğum için param yoktu. Kendi paramı kazandıkça almaya başlamıştım, biriktirmeye başladım falan. Ya o zamanlar çok ucuzdu, anlıyor musunuz? 15 liraya aldım hatırlıyorum, 20 liraya hatırlıyorum, 24 oldu, 36 oldu sonra. Ne bileyim 45 oldu, 60 oldu. Şu an 80-90 lira yani.
Üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Bugün son zamanlar bunları henüz okumadım. Okumadım çünkü hepsinin animesini izledim çoktan ama hani seri yapayım bulunsun elimde diye tutuyorum sadece. Ama bir gün okuyacağım. Yani gerçekten okuyacağım çünkü bende şöyle bir hastalık var. Alıyorum, asla okumuyorum. Bunlar animesini izlediğim için. Yani ileride bunlar dursun çocuğuma çocuğuma falan diye. Ama okuyacağım da birkaçını okudum zaten. Çoğunun yarısına kadar da. Mesela Attack on Titan'ı kaça kadar okudum ya? Hiç hatırlamıyorum ama okudum bayağı. Attack on Titan'da da çok az kaldı. 6 tane mangam falan kaldı, bulamıyorum. Şimdi şundan başlayayım. Bu Karakaya Black Butler diye geçiyor. Japoncası da Kuroshitsuji. Bu benim üniversitede izlemeye başladığım bir animeydi ve sonra takıntılısı, sevdalısı oldum. Zaten bu asla üretilmiyor şu an yani. Sanırım istek olmadığı için falan üretim yılı falan çok geride. O yüzden şu an yeni çıkanlarını çeviriyorlar. Asla mesela birden 10'a 15'e kadar olanları bulmak çok zor yani. 1, 2, 3 sürekli üretiliyor. Aradakiler asla üretilmiyor. Bende de onlar eksik şu an mesela. Onları bulmaya çalışıyorum. Ama tabii ki üretilmiyor. Gerekli şeyler yapmış bunu da yayınlamış. Bu bayağı güzel bir anime. 1800'lerin İngiltere'sinde geçiyor. Bir lord ve onun kahyası hakkında. Böyle dediğime bakmayın, aşırı karışık bir konusu var. Ya karışık bir konusu var gibi değil aslında ama şey gibi böyle biraz daha böyle geçmişe yönelik çok tarihi drama, ne bileyim şeytani ritüeller falan filan, eğer bunlar ilginizi çekiyorsa mutlaka izleyin. Şu an 4. sezonu çıktı en son. Mangası da bitmek üzere. Bitmeden önce yazarı bir süre kendine zaman tanımak istiyormuş. O yüzden izne ayrıldı. Çünkü çok güzel bir şekilde bitirmek istediğini söyledi mangayı. O yüzden bekliyoruz bakalım kendisini. Ben henüz daha sonlara gelemedim çünkü bitmesini istemiyorum. Okumuyorum o yüzden. Bu 18.si. Daha sonra yani tabii ki bunu aldım yani. Tabii ki bunu alacaktım. Bunun 10.sunu bekliyorum. Bunu ben alalı bayağı oldu bu arada. Yani herhalde Mayıs'ta falan aldım ben bunu ve hala 10.sü çıkmadı. Kitap fuarında sormuştum. Gerekli şeyler mi yapıyordu? Aynen, gerekli şeylere gidip sormuştum. Ya bunu ne zaman getireceksiniz falan filan. Hala cevap yok. Bakalım. Bunu da yani aşırı seviyorum zaten. Hani lütfen Jujutsu izliyorsanız, okuyorsanız sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Benimki Sukuna. Ben Sukuna dediğim için anime ile ilgili olan bir videomda birisi bana demişti. Birisi bana yani böyle olumsuz bir şekilde yorum yaptı. <laughs> Neden işte kızlar hep böyle şerefsiz tipli insanlardan, erkeklerden hoşlanıyor diye ama o değil yani. Hani herkes istediğini sevebilir diye düşünüyorum. Bu da Geto karakterin adı bu arada. Kendisini çok severim. Yani Sukuna ile ilgili evet bir takıntım var. Bence izleyen çoğu kişinin var. Yani kız erkek hiç fark etmeden aşırı iyi işlenmiş bir karakter olduğunu düşünüyorum ben. Onun dışında evet, bunun 10'uncusu çıktı alsam çünkü merakla bekliyorum. Sanırım 13.sünün kapağında Sukuna var. Ve bugün şöyle bir fact öğrendim Twitter'dan. 9 ve 4 rakamları Japonca'da kötü bir anlama geliyormuş. Sanırım 4 ölümle aynı şekilde telaffuz ediliyormuş Japonca'da. Ve 9 da sanırım acı çekmek, uzun süre acı çekmek anlamında bir şeye denk geliyormuş çevrildiğinde. İngilizcesini, Türkçesine falan. Ve 4'ün kapağında Gojo var. 9'un kapağında da Geto var. Explain. Explain this. Yani bu da küçük bir fact. İzleyenler, sevenler için. Sonuncu mangamda Sahirin Gelini diye bir mangadan. Ben bunun animesini izledim. Aşırı seviyorum. Çok bilindik bir anime değil diye düşünüyorum. Eğer öyleyse de üzgünüm. Yani benim etrafımda kimse bilmiyor ve online'da da çok fazla sevenini falan görmedim. Ama ben aşırı seviyorum. Yani bunu ne zaman izlemiştim? Sanırım 2022'de izledim. Ve aşık oldum seriye. İki baş karakterin arasındaki o kimyayı falan çok beğendim. Konusu şöyle. Şöyle bir kızımız var. Kızımızın adı Chise. Chise'nin nasıl desem mistik güçleri var diye söyleyebilirim ve bir açık artırılmada satılmak isteniyor. Bir ailesinden falan koparılmış sanırım, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir hikayesi vardı. Açık artırmada satılmak isteniyor ve şu abimiz arkada siz göremiyorsunuz. Normalde Japonca, yani kız Chise karakterin adını Elias diye söylüyor ama bence Elias ya da Elias, bilmiyorum. Bence Elias diye söylenmesi gerekiyor İngilizce'de. O yüzden ben Elias diyeceğim. Bu Elias karakteri de bir büyücü ama tam büyücü değil. Yani geliyor, Chise'yi kurtarıyor onların elinden. Çok büyük bir miktarda para verip bayağı da zengin bir abimiz kendisi. Ve çok yaşlı aslında. Ve vücut değiştirebiliyor, kimlik değiştirebiliyor falan filan. Sahirin gelini denmesi de o yüzden.
Chise'yi eğitiyor kendi altında, bir şeyler öğretiyor, büyücülük öğretiyor. Onu işte okula yazdırıyor, sattırıyor, tutturuyor bir şeyler böyle. Ama aşırı güzel. Yani o aralarındaki kimya, böyle bir aile olmaları bir yerden sonra ben aşırı seviyorum ve Türkiye'de bunun çıktığını gördükten sonra şok oldum. Gerçekten şok oldum çünkü bir anda böyle sanırım Attack on Titan ya da Jujutsu'nun bir mangasını arıyordum kitap raflarında bir kitapçıda ve öyle random gördüm ki hani ilk kitabını, sanırım ilk kitabı Eylül'de ya da Ekim'de çıktı Türkiye'de. Şok oldum gerçekten. <laughs> Kesinlikle tavsiye ediyorum izlemenizi. Ya güzel, böyle çok slice of life, böyle hayattan bir gün tarzında geçiyor ama bir sürü olay da oluyor. Bazı yerlerde ağladığımı da hatırlıyorum ben. Hatta ki hiç ağlamam normalde böyle şeylere. Aşırı duygusal yaptı beni bu. Ama hangisini önce izleyeyim diye sorarsanız eğer bu şekilde bilginiz varsa animeye gireyim falan filan diye ilk başta kesinlikle biliyorum buna kötü düşünecekler olabilir ama bence Attack on Titan yani Titan'a saldırıyla başlamalısınız çünkü bu bir yanda iyi bir yanda kötü bir şey. Attack on Titan kadar iyi kurgulanmış ve güzel çekilmiş bir animenin ve manganından sonra hani böyle bir şey okumak ve izlemek insan çok zorluyor. Hani sürekli o Attack on Titan'da yaşadığınız o heyecanı, o dramayı, o güzel kurguyu arıyorsunuz ama hiç öyle olmuyor. Eminim daha fazla seveceğimiz şeyler de gelir ama Attack on Titan'ın yeri bende çok ayrı gerçekten. Hani resmen küçüklüğümden beri izlediğim için çünkü. Önce onu önerirdim. Sonra Jujutsu da çok güzel bir seçenek. Attack on Titan çok uzun bu arada. Gerçekten çok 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 uzun. O yüzden belki Jujutsu ile başlanabilir. Jujutsu'dan sonra belki Tokyo Ghoul izlenebilir. Tokyo Ghoul benim en sevdiğim anime ama herkese önermiyorum. Çünkü bence konusu bir tık daha dark. Çok değil tabii ki. Daha dark animeler de var ama daha ortalama ve animesi o kadar güzel çekilmedi mangasına kıyasla. O yüzden böyle, umarım bu videoyu da sevmişsinizdir. Biraz anime ile ilgili boş yaptığım gibi oldu ama gerçekten bu konuda konuşmayı çok seviyorum. Bu animeleri ya da mangaları okuyup izlediyseniz yorumlarda belirtin. Konuşalım. Belki bunun üzerine bir tane daha video çekebilirim. Eğer bir sorunuz olursa ya da bir şey merak ediyorsanız ya da ne bileyim sevdiğiniz karakterle ilgili de konuşabiliriz. Çünkü ben çok seviyorum bu konuda konuşmayı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.